Yoksul. Bakayım bu şiiri nasıl yazmışım, yoksul. Yoksula bakayım nasıl yazmışım. Ve bu videomun altında abone ol yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Ve bu kitabım baskıya hazır. Bu kitabım gibi beş kitap daha baskıya hazır. Sponsor arıyorum. Yoksul. Bakıp da bıraktın aman. İçimi sen yaktın yaman. Seni gördüm kötü zaman. Sana olamadım derman. Ne zorluklarla okudun, hep çilelerle dokundun. Kuru ekmekle sarıldım, acılarla lokum lokma yuttun. Acı çileyle okudum, sızı dertlerle hep yazdım. İçime de hep yara oldu, sen gönlüme paşa oldun. Ecel kapımı çalmadan, saçımı tel tel yolmadan, kabir sual sorulmadan hakkınızı helal edin. Bu gözlerim neler gördü, kulaklarım neler duydu. Hep atarım içime doldu. Cemal Gökçe yazar oldu. 9. ayın 5'i 2016'da yazmışım.